Atın beni denizlere, dalgalarda boğulayım. Atın beni dağlara, yamaçlarda vurulayım. Atın beni sokaklara, köşelerde tutulayım. Atın beni insanlara, dost dost diye sarılayım. Atın beni denizlere, dalgalarda boğulayım. Atın beni dağlara, yamaçlarda vurulayım. Atın beni sokaklara, köşelerde tutulayım. Atın beni insanlara, dost dost diye sarılayım. Atın beni insanlara, dost dost diye sarılayım.